Karşıdan gelen benim yarim diyor ya. Yukarıdan gelen arabalar da var. Yukarı giden arabalar da var. Yukarı stok boşaltma sahası sıkıntı. Tumba yok. Araba dönüyor. Sağa dön, sola dön. Batıyor. İmdadı çek. Dingili kaldır. Arabayı manuele al. Sahaya giriyorsun çünkü esnek yer. Mecburen. Ha, otomatikte de bir sıkıntı olmuyor. Şu an dökümde öyle bir bozukluk yok ama tabii ki manuelde gitmemiz daha ki sağlıklı olur araba. Selamün aleyküm sevgili meslektaşlarım, ufağından büyüğüne kadar kolay gelsin, kazasız belasız. Bir sabahın başlangıcına daha geldik salı günü İstanbul Cebeci döküme doğru gidiyoruz baba. Bu vatandaşlar, meslektaşlarım bak işte gördüğünüz gibi işlerini hep severek yapıyorlar. Gidiyoruz döküme doğru bakayım. Aksiyonlu günler, hangi günler, nasıl bir olaylarla karşılaşacağız. Şu an döküm aşağı iniyoruz baba. Döküm aşağı doğru iniyoruz baba. Ayarı verelim. Kantarda dartıralım. Bakalım kilomuz nedir? Hayatımız nedir? İşimiz nedir? Volvocu dayı. Osman Bülbül'ü yakaladım baba ya. Osman Demir, Osman Demir. Hadi bakayım cigeri. Manuel ya. Hayat bize güzel işte gördüğünüz gibi gençler. Biz bu mesleği severek canı gölden yapıyoruz işte bak. Gördüğünüz gibi bizim canlar, meslektaşlarım gidiyor baba. Osman Demir seni tokatlamam, hiç boşa uğraşma. Sen nereye ben oraya baba. Bugün İstanbul'da güneşli bir hava var. Güzel bir hava var şu an sabah sabah. Adama doping veriyor vallahi bu hava.
Baba diyor ya, baba diyor ya, biz bu mesleğe diyor bugün başlamadık diyor. Aynen öyle. Katılıyorum reis sana. Ciğerparem benim. Ulan Özcan tam tonajını atmışım baba işi ya. Senin elin ayarın 10 numara 5 yıldız baba. Bu abimlerim de bak bizi sağa sola yönlendiriyorlar. Sağa sola yönlendiriyorlar. Nereye gideyim çamura? Hadi git. Aman ha baba gitmeyeyim. Aşağı gidemişim yok da çamura çöke şey yukarıya. Dingile bak seni. Ben kankimi bırakır mıyım ya Osman'ımı ya? Tem Osman. Yukarı gideceğim, arabayı kıracağım sana. Çamur, çökek. Hop hop. Dingilleri koparacağım baba. Fazla atlama sağa sola. Hey baba. Aşağının manzarası güzel baba. Sen bil ki önce sahanı yap adam gibi, biz de yukarıda gideriz aşağıda gideriz baba. Sen sahayı yapmamışsın, yukarı aşağı. Maşallah güneş de kesiyor be. Şimdi bu güneşi görünce böyle içim kabarıyor. Pırıl pırıl. Evet sevgili dostlar. Aksiyonlu bir günler.
Şu an dökümün içini göremiyoruz. Göremediğimizin sebebi de orada sis var. Burada yani duman toz değil yani sis şu an var. Pırıl pırıl da. Karşıdan gelen benim yarim diyor ya. Yukarıdan gelen arabalar da var. Yukarı giden arabalar da var. Yukarı stok boşaltma sahası sıkıntı. Tumba yok. Araba dönüyor. Sağa dön, sola dön. Batıyor. Ya sevgili dostlar. Adam nasıl aksiyon yaptı ya bize ya. Yukarı yukarı diyor. Hop dedik baba. Yukarı işi sıkıntı iş baba. Yukarı işi sıkıntı iş. Ben göremiyorum dökeceğimiz yeri. Siz görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şu sisten. Demek ki siz de göremiyorsunuz. Ya. Göremezsiniz tabii, göremez. Ufak ufak yaklaşıyoruz. Ondan sonra görürsünüz. Durum nedir? Neyin fesidir? YouTube kanalımıza abone olmayı da unutmayın. İstanbul'dan bilgiler size. Hafriyat camiasından, tır günlüğünde. Sevgili dostlarım. Bakalım gidiyoruz bakalım. Ne alamet ne kıyamet. Arkamızdan bir kırmızı araba geliyor. Şimdi park haline geçtik. İçeri sıkışık demek ki. Sevgili dostlarım.
İmdadı çek. Dingili kaldır. Arabayı manuele al. Sahaya giriyorsun çünkü esnek yer. Mecburen. Otomatikte de bir sıkıntı olmuyor. Şu an dökümde öyle bir bozukluk yok ama tabii ki manuelde gitmemiz daha ki sağlıklı olur araba için. Dostlarım bir 5 dakika bekleyeceğiz. 3-5 dakika burada herhalde öyle geliyor herhalde. Ondan sonra bakacağız. Ak koyun kara koyun. O kadar da sürmedi. Hareket başladı. Hareket başladı baba. Hareket başladı, geri kesildi be. Nasıl oluyor bu iş? Sobamız da yanıyor. Güzel. Sıcak. İşimizde macera. Böyle. Gördüğünüz gibi sevgili dostlar. Bir atasözü var. Hafriyat camiasında. Ne diyor biliyor musun? Nedir biliyor musunuz? Toprağı taşıyoruz ya biz. Toprağı alıp inşaat, fabrika, temelden. Yani sonumuzu taşıyorsunuz. Sonumuz demek yani topraktan geldiğimiz için, toprağa gideceğimiz için toprağa taşıyoruz. Bakalım bakalım. Bizi ne bile bekliyor ilerleyen zamanlarda. Döküm böyle. Ya sevgili dostlar. Burada yerimizi iyi seçmemiz gerekiyor. Aşağısı göl, derin olduğu için tumbaya seçmemiz gerekiyor ki malzeme boşalsın. Vatandaş da bir geri git. Baymaz geri. Biz de geri gidelim bakalım. Yerimizi bulalım baba.
Böyle daha iyi burası. Haydi git de gidelim. Dozerci kayboldu yerinden. Geri geri gidelim bakalım. Şöyle yanaşalım baba. İmdat çek. Damper kısmı ver kaldı. Ya bu işler böyle bak. Gençler. Bizim akıbetimiz böyle. Recai ne haber ciğerim? Bak mı geçtin lan? Aa, aşağısını görmek mümkün değil. Durum bundan ibaret baba. Malzeme akacak mı akmayacak mı bakacağız şimdi. İleri alalım bakalım arabamızı. İleri doğru gidelim bakalım. Malzememiz durumu ne öğreneceğiz. Malzeme boşalacak mı boşalmayacak.
Ne oldu la?
Onun arabası.
Dolu mu?
Abi kepçe var.
Vallahi mı?
Vallahi.
Yapacak bir şey yok baba.
Amına koyayım lan, nedir lan kafana takmışsın sen şeyi?
Lan ne?
Yam yam mısın?
Aa, akıllı ol akıllı Dersimli.
Lan yolda ne olacak?
Şu damperi bir kassana.
He?
Dampere bir kürek versene bana.
Orada al. Uzaktan amına koyayım sen. Ne yapacaksın?
He?
Kürek orada.
Uzak mı malzeme?
Uzakta ortada.
Oo.
İndir amına koyayım, çık var kaldı.
Vallahi mı? O kazınmaz o ya.
He? O bir daha içerse yarayı.
O kazın. Aynen.
Kaldı. Onun kaldı. Bir daha içersen oldu.
Dur bakayım bir. Bakacağım şimdi. Malzeme dolu baba. Ne yapacağız bilmiyoruz. Bakacağız, bakacağız Hüseyin. Hüseyin ne oldu Hüseyin? Döküldü mü ciğerim?
Var ama yara şey var, baksana. Gel buraya gel. Yani tamam biraz döküldü ama şimdi yok.
Aa, çok var ya.
He?
Çok var ya.
O evet bir kürekle böyle çizsen o gelir.
Göre bu dökülür mü?
Varsa gelmez.
He?
Daha gelmez.
Neyse bir indirek bakayım. Küreğine bir ayar verelim ona, ayar.
Sevgili dostlarım, aksiyonlu günler başlıyor. Burası Kemerburgaz Göktürk. Bu araba çıkacak, biz geri geri gideceğiz falan filan derken işte aksiyonlu burası işte. Yapıştır dayı, canını yerim seni. Ah. İleri geri, ileri geri. Ayarı vereceğiz böyle. Özcancığım, ciğerim. Ayarı ver gitsin. Hayat bize güzel. Hani doldur bakalım Özcan'ım, doldur. Tık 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 Özcan, tık tık ya. Görüyorsunuz. Biz mesleğimizi severek yapıyoruz sevgili dostlarım. Hizmette sınır yok. Her türlü imkan var. Makine var, vijonder var, çamur var, çökek var, yağmur var, su var, güneş var, bulut var, yağcı var. Ya. <coughs> Sevgili dostlar, Mustafa da fişi verir, şimdi gideriz. Doldur bakayım Özcan, doldur. Özcan dolduruyor bakalım. Ali Cengiz oyunu oynayacağız. Sahamız böyle. Biri ileri gider, biri geri gider, biri yanaşır, biri döker, biri toplar, biri kaldırır, biri diker.
Manuele de al yavrum arabayı güt. Baba. Manuellik iş. Gördüğünüz gibi bizim işlerimiz böyle. Sahamız da bu, arabamız da bu. Evet, gelelim benim. Aksiyonlu bir gün yaşadık bugün ya. Şişli Etfal Hastanesi'nin oraya bura. Aksiyonlu günler baba. Aksiyon, aksiyon. Burası Şişli Etfal'ın olduğu yer, hastanenin. Aksiyon baba, aksiyon. Aksiyon işler bizim işler baba. Aksiyon işler bizim işler baba. İstikamet Levent. Aksiyon bizim işimiz, aksiyon. İstikamet Levent. Bak gördüğünüz gibi Galatasaray Stadyumu olduğu yer. Levent'ten Etiler öyle geçeceğiz. Devam et dayı, yeşil yandı.
Ya Şişli Etfal Hastanesi'nin olduğu yer burası. Karşı taraf. Oranın içinde de bir aksiyon yaşadık. İstikamet Levent'ten Arı, Etiler Şantiyesi. Oradan da malzememiz olup devam. Bura Galatasaray Stadı'nın olduğu yer. Gençler. Ayazağan'ı alttan tepeden aşağı görüyorsun bak, gördün mü böyle? Baba. Belediye şaşırtma yolu belediye. Aksiyon dedim mi biz. Ya. Bizim meslek de böyle ciğerim. Yapacak bir şey yok. Nereden nereye dolanıyoruz baba ya? Bakalım şimdi kim bulacağız orada, kimi dolduracağız?
Geç dayı. Canını yerim seni. Biz de sola tak kendimizi. Vay benim meslektaşım vay. Canını yerim seni. Aksiyon.